Evet arkadaşlar, şu an ahırımızın o hayvan bağlama yerlerini yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi kalıplar çakıldı hep. Demirleri büküp bağlıyoruz. Yani birazdan demirciye gideceğiz. O belli bir aralıklarla demir atılacak. Onları da şey yapacağız, atacağız. Ayrıca bu orta kısımlarda bacalı çatı yaptığımız için kiriş de çıkacağız. Onlar için böyle kare profil demirler var, kalın. 10 santimlik mi ne. Ustayla beraber gideceğiz, <laughs> onları da alacağız. Yani bayağı bir demire de şey yapacağız, açılacağız. Ama yani bir kere yapacağım bir işi. Yani sürekli yapmayacağım. Şimdi normalde ağaçlarımız var. 10'a 10 ağaçlar falan var. Ama şimdi ahır kısmında, orta bölümde asıl yük orta kısımda olduğundan yani o yüzden sağlam olması lazım. Şimdi o tahta belli bir zaman sonra gidiyor. Çünkü ağaçlarda hem yaş bükülüyor, yamuluyor o ağırlıktan. Yani o yüzden biraz sıkıntı olacak. Bakalım şimdiden birazdan gideceğiz. Kalıpları çekiyoruz. Aynı şekilde şu an burayı eştirdik gördüğünüz gibi. Gübre yolunu. O korega borulardan aldık. Tırtıklı borular. İdrar yolu için foseptik çukuruna bağlayacağız onu da. Gübre yoluyla idrarı ayırmış olacağız. Yani bakın bugün bayağı bir işimiz var. Ondan sonra çatıya başlayacağız. Evin çatısı var, bilmem ne var. Yani burada inşaat işi bayağıdır sürüyor. Şimdi usta da bulamıyorsun istediğiniz zaman. Yaz mevsimi geldi. Herkesin işi açıldı. Pandemi de bitti sayılır yani. Bitmedi de bitti sayılır. Hafifletildi bayağı. Şimdi işler de açıldı. Kimseyi bulamıyoruz vallahi. <laughs> Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bayağı uzun sürdü planladığımızdan. Yani yavaş gitsin ama sağlam olsun. Yani tek derdimiz o. Şimdi birazdan tahtaları falan çakacağım da ben. Usta da demirleri bağlıyor. Demir bağlantılarını yapıyor. Birazdan demirciden boru demirler var. Şöyle yuvarlak 5-6 santimlik demirler var. Onları hayvan bağlama ara bölümleri yapacağız. Onlardan da ara bölümleri ayıracağız hepsine. Yani şimdilik betonun içine gömelim, daha sağlam olur dedik. Betonun içine gömeceğiz. Ayrıca de kare profiller var. Çatı için kiriş olarak kullanacağız. Yani 5 tane bir tarafa, 5 tane bir tarafa, 10 tane profil demir alacağız 10 santimlik. Onlar da bayağı şey olacak. Sağlam olacak orta taraf. Ona göre bağlantılarını yapacağız. Yani şimdi birazdan gideceğiz. Onları aldıktan sonra resmini de videosunu da gösteririm. Onu da videonun devamını ekleyeceğim zaten. Biraz alıp gelelim de ondan sonra <laughs> inşaat işleri bizi bekler. Çok fazla güneş var. Bir de betonun üzerindeyiz. Valla gözlerimi açamıyorum güneşten. Hep gözüme vuruyor ışık.
Şimdi demirlerimizi de alalım da ondan sonra kalıp işini de bitireceğiz. Büyük ihtimal yarın betoncuyu çağırırız. Yarın beton attırırız iki tarafa da. Hem yemlik kısmına hem de gübre yoluna betonunu attıracağız. Ondan sonra çatıya girişeceğiz. Şimdi demirciye gidelim, gelelim. Sonra işimize bakalım. Şimdi buraya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hayvanları bağlayacağımız yerlerin kalıplarını çakıyoruz. Usta şu an demir aldı. O hayvan karşı tarafa geçmesin diye, yürüyüş yolunun karşısına geçmesin diye korumalık için demirler almıştık. Onları kesecek. Ben kalıplarını çakacağım şimdi. Bakalım onları halledeceğiz. Yarın da büyük ihtimal beton dökeriz. Şu tarafta şöyle 12'lik demir bunlar. 12'lik inşaat demiri. Usta büküyor demirleri. Kafalarını. Yani şu yükseklik iyi. 20-30 santim. Bunu fazla yapmayın çünkü hayvan yemi şu noktaya dökeceğimiz için şu tarafa hayvan yiyemez yoksa. Yani tam yetişemez. Şöyle göstereyim bakın. Şu bitmiş hali. Şimdi bu tarafına da kalıp çakılacak. Ondan sonra beton dökmeye hazır hale gelecek. Şurada demirleri gösterelim size. Şu gördüğünüz demirler, şunları ara bağlantılar için birer metre keseceğiz. 2 metre arayla sokacağız bunları. Ara bölümleri ayırmak için hayvanlarda ara bölümler yapacağız. 2 metrede bir bölüm olacak. Yani 1 metre bu tarafa, 1 metre bu tarafa pay olacak. Bunları da üst kısmına koyacağız. 1 metre çıkartacağız böyle hepsinden. Toplam 12 boy gidecek. Bu kare olanları da, dikdörtgen olanları da onların üzerine koyup kaynatacağız. Yani karşı tarafa geçmesini önlemek için. Bunları kullanacağız. Üstlerine koyup kaynaklayacağız. Bızağlar için de ayrıyetten bir demir alırız büyük ihtimal. O takıp çıkartmalı olur onlar büyük ihtimal. Onları öyle yapacağız. Yani o cıvatalı şeklinde yapacağız. İstediğim zaman çıkartacağım. İstediğim zaman takacağım. Yani bızağıyla hayvan ebatları büyüdükçe yem aşağıda kalıyor. O yüzden doğru düzgün yem yiyemezler. Yani o yüzden ona ayarlamalı yapacağım belli bir 2-3 arayı. Çünkü bizim küçük bızağlarımız var otlakta şu an. Ya da komple arka tarafı bağlarım. Sadece şu sırayı dolduracağım şimdilik. Burası 10 hayvan alıyor. Geniş geniş 10 hayvan çok rahat alıyor. Evet, şimdi işe koyulalım.
Evet arkadaşlar, bugün hayvanları bağlayacağımız noktaların yerlerini ayarladık. Videosunu size göstereceğim. Şöyle yaptık, borularını, demirlerini, her şeyini koyduk. Hem yakından da göstereceğim size. Yaklaşık bir 15 santimlik bir alan bıraktık, beton alanı. Hayvanları bu noktaya bağlayacağız. Yani orta tarafa da yemlerini dökeceğiz. Yani bu uzun demirler de şöyle gösterelim hatta size. Arkayı çevireyim. Yani şu gördüğünüz demirler hayvanların bu noktaya geçmesini engellemek için. Şurada da var. Bakın. Şöyle zaten bir tane tutturduk biz bir tane. Toplam 12 metre boyu var buranın. Bu şekilde. Yani burada ara bölümü olacak. Burada bir bölüm olacak. İki hayvan bağlanacak bu iki demir arasına. İki hayvan bağlanacak. Hem bu demirlere suluk yapılacak. Bu otomatik suluklar var. Tesisatı bağlıyorsunuz. Oradan direkt hayvan burnunu değdirdiği zaman içiyor. Onlardan bağlayacağız bunların her demire. Yani şu orta demire koyduğumuz zaman hem bu taraftaki hem de bu taraftaki hayvan o suluğu kullanabilecek. Yani o yüzden biraz daha hesaplı, her hayvana ayrı ayrı yapmaktansa böyle daha iyi. Şurası ahırın bittiği nokta. Şurayı gösterelim. Bakın şurası ahırın sınırı. Buraya tuğla örülecek. Şu an borunun olduğu yere tuğla örülecek duvar. Yani dedim içeride bir giriş alanımız olsun diye burayı böyle yap. Yani şurada hayvan bağlama yatağı zaten burası komple. Yani komple olacaktı, plan oydu. Ama dedim içeriden geçiş falan lazım olur. O yüzden hem buradan hem de buradan yine 1,5 metrelik yer bıraktık. 1,20, 1,30 falan. Bir 20-30 santimde tuğla payı var. 1 metrelik yerimiz var. Buradan buradan geçiş için.
Yani normalde de şurada kapı, burada ana kapı, burada da kapı. Yani ahırın çoğu yerinde kapı olacak. Ama biz tabii bunu böyle yaptık. Dedim içeride sağa sola gezmeyelim. Ayrıca şurada bir kapı olacak. Bu alanı kullanmak için. Yani burada 3,5-4 metrelik yine bir yerimiz var. Yan komşuyla ahır arasında. Ya yemleri büyük ihtimal buraya koyarız. Yani yemleri buraya koyduktan sonra direkt şu içeri kapı yapacaksın. İçeriden direkt her tarafa dağıtabiliriz. O yüzden sıkıntımız olmaz. Hem arka ardi olarak da kullanılır. Yani şöyle demirleri göstereyim örülmesine. Bakın şunlar hayvan bağlanacak kancaların yeri. Yani hayvanı buraya takacağız zincirle. Direkt boynuna bağlayacağız. Bu zaten korkuluk, hayvanların karşı tarafa geçmesini önlemek için korkuluk demirleri. Bu 12'lik inşaat demiri. Zaten bir önceki videolarda gördünüz, burada yerden çıkmıştı bu. Bunu büküyoruz aşağı doğru. Öyle bağlantısını yaptık. Şunları 5-10'lar var. 5-10 tahta. Bunları direkt yere sabitledik zaten. Deldik, çiviledik. Geliyorum. Çiviyle sabitledik. Kalıpları bunlara çaktık. Direkt sabitlemek için. Şu an bayağı sağlamlar. Yani amaç burada beton atıldığı zaman yanlara patlamasını önlemek için böyle bir şey yaptık. Şimdi betonu döküp kurutmasını bekleyeceğiz. Yani ayrıyetten yani ahırı yaparken asıl şeyler, planlar değişiyor. Yapmadan önceki planlarla yapıldıktan sonraki planlar hiç uyumuyor zaten. Normalde böyle bir şey yapacaktık zaten de. Yani bu demirleri böyle sağ olsun biri söyledi. Bu demirleri öne doğru itin dedi. Yani öne doğru meyilli olsun. Çünkü dik olduğu zaman hayvan ona göre giremez dedi. Ama meyilli olursa dedi öne doğru, yem tarafına doğru. O zaman dedi daha rahat yem yer falan dedi. O yüzden şu üst kısımlarını kaynatacağız. Üst kısımlar kaynattıktan sonra da biraz meyillerini vereceğiz. Betonunu öyle dökeceğiz. Yani büyük ihtimal demirden demire ip atar. Böyle kısarız onları böyle birbirine. Hem ikisi de eşit şekilde kısılmış olur hem de sabit tutar birbirlerine. Yani burası böyle. Yani gördüğünüz üzere şu demirleri de attık. Aslında şuraya da bir tane atmam lazım. Buraya da bir tane atacağım. Bu her araya ikişer tane koyduk. Bir bu demirin yanına, bir de o demirin yanına bir tane koyduk. Bu ortada kalmış biraz. Yani bu şekilde yaptık. Yani bunları büyük ihtimal kancalı şeyden alacağız. Ondan sonra hayvanları bağlayacağız ona göre. Beton atımına geçelim. Betonumuz akşam gelecek. Ama da bu sabah atacaktık. Yani iş yetişmediği için yarın diyorum. Bu akşama çektik zamanlamasını.
Gübrelik kısmının betonu da atılacak. Ayrıca bu boruyu gömeceğiz iç kısma. Burada bayağı bir iş var. Yani şu bölge bitmediği için beton atamadık. Çünkü boruyu atacağız. Boruyu attıktan sonra 5-10'ları çekip sabitleyeceğiz. O yüzden yapamadık. Akşama aldık o yüzden. Akşama kadar bitiririz her türlü. O akşama beton atacağız. O zamana görüşmek üzere. Hayvanları bağladığımız nokta. Buralarında beton atıldı. Betonunu attık, düzledik. Gördüğünüz gibi hayvan bağlama noktaları çıktı meydana. Şuralara hayvan bağlanacak. Demirleri de içe doğru bükeceğiz. Bağlayacağız birbirine. Beton kururken onları da aradan çıkarmış olacağız. Bu şekilde yemlik bağlama noktalarını da bağladık. Bir sonraki yer burası olacak. Beton atacağım da. Şimdi ekin olduğu için fazla uğraşmadık. Buradan atılacak. Girişi olacak zaten. Yani burada da bayağı bir beton alanı olması lazım. Yani ahırın etrafını da yapacağız. 20-30 santimlik bir de ahır etrafını yaparız. Onun dışında şimdilik betona ihtiyacımız kalmayacak.